Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Elini açacak mı bakalım gelinim?
Yani altınsız açmayı düşünmüyorum. <laughs> Ekmekle büyük ihtimalle Türkiye'de ilk defa sen deniyorsundur diye düşünüyorum.
Kendimi korku evinde gibi hissettim. Bu mizanple makinesinin burada ne işi var?
Şöyle saçlar kıvırcık.
Getirin Buse Hanım.
Sür. 40 yıl düşünsem merdivenin altına böyle bir kahve köşesi yapmak aklıma gelmez.
Merve bana 4 verdi diye sen ona kuruldun.
Yok, ben Merve geldiği gün kuruldum.
43 çeşide çok fazla dedin. Ona puan vermedin. Buna da az ve basit diyorsun. Ben ortamı hiç anlayamadım gerçekten.
Acaba balon kimde patlayacak? Bir yemek kaşığı kaç mililitredir?
500!
İn!
600! Tamam.
Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.